Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir Instagram kullanıcısı Instagram hesabına takipçi, beğeni, yorum nasıl arttırabilir sizlere bunu göstereceğim. Ve bunu yaparken hiçbir şekilde uğraşmayacaksınız. Yani fake hesap bile kurmadan Instagram'da takipçilerinizi arttıracaksınız. Sadece sizlerden istediğim şey şu olacak: videoyu sonuna kadar izlemeniz ve dediklerimi ayrıntılı bir şekilde dinlemeniz. Çünkü videonun ortalarında, sonlarında gizli ayrıntılar var arkadaşlar. Bu ayrıntıları hiçbir şekilde kaçırmadan videoyu izleyin. O zaman videomuza geçiyoruz. Videomuza geçmeden önce de aşağıdan YouTube kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirim zil butonuna tüm yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü sizin desteğinizle daha çok video çekiyorum. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şu anda açıklamalar kısmındaki bulunan linke tıklıyorsunuz. Karşınıza medya benim nokta com geliyor arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman öncelikle burada bir kayıt ol butonu var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, kayıt ol butonuna tıklayıp bu siteye kaydınızı yaptırıyorsunuz. Evet arkadaşlar, karşımıza kayıt olduktan sonra ve girdikten sonra bu şekilde bir sayfa geliyor. Şimdi buraya ilk geldiğinizde yapmanız gereken şeyi anlatacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda bir üç nokta var. Buraya tıklıyoruz ve karşımıza bakiye ekle var arkadaşlar. Bakiyemizi buraya eklememiz gerekiyor. Ben on liralık bir bakiye ekledim. Siz istediğiniz kadar bakiye ekleyebiliyorsunuz. Şimdi ödeme yöntemi olarak arkadaşlar kredi kartı, yani kredi banka kartı var. Ve havale E F T var arkadaşlar. Güvenli ödeme kesinlikle. Yani güvenli ödeme nedir? Sizlerin kalitesini arkadaşlar. Yani sizlerin hesabınıza güvenli bir şekilde ödeme yapıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde aklınız önem geride kalmıyor. Mesela arkadaşlar yemek sepetinde bir ödeme yaparken güvenli ödemeyle yapıyorsunuz. Aynısı bu site için de geçerli. Yani burada da güvenli ödeme yapıyorsunuz. Gü-, ödeme kısmında hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayız. Burada Papara ile ödeme de var arkadaşlar. Yani bunlarda hiçbir şekilde sıkıntımızı yaşamıyoruz ödeme konusunda. Bu siteye ödememizi yaptıktan sonra ödememizi yaptıktan sonra zaten güncel bakiyemiz burada çıkıyor. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi kategori bölümüne tıkladığımız zaman arkadaşlar Instagram, Twitch görmüş olduğunuz gibi Telegram, Story, Facebook, logo tasarım, web site, web site organik trafik var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. YouTube izlenmeleri, Twitter, TikTok arkadaşlar her şey var bu sitede. Siz istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz burada. İsterseniz Türk beğeni, izlenme, hikaye izlenme, kaydetme hepsi var. Ama ben buradan arkadaşlar medya benim nokta com özel ürünler var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ben buraya tıklıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bunların hepsi özel. Şimdi arkadaşlar global gerçek beğeni arkadaşlar yavaş, orta hızlı ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi anlık diyor. Şimdi arkadaşlar Instagram gerçek takipçi maksimum elli k, otuz gün garanti, telafi telafisi de var arkadaşlar. Yani otuz gün garantisi, bir şey olursa da otuz gün boyunca telafimizi ediyormuş.
Arkadaşlar sıfır yani yarım saat içerisinde geliyormuş ve bin takipçinin fiyatı beş buçuk liraymış. Şimdi arkadaşlar ben buradan bunu alıyorum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buraya kullanıcı isminizi yazıyorsunuz. Benimki orijinal kullanıcı ismi Official Emin Deniz. Ve miktarımız diyor arkadaşlar. Mesela ben buraya miktarımı bin yedi yüz olarak diyorum arkadaşlar. Ve tutar sekiz virgül dokuz. Mesela arkadaşlar buraya ben bin yedi yüz elli yaptığımda görmüş olduğunuz gibi burada bir dokuz, dokuz lira bir şey var. Siparişimi teyit ettim, okudum ve onaylıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ve siparişimizi buraya veriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buraya siparişimiz verildi arkadaşlar. Ve bu anlık olarak olduğu için arkadaşlar yani otuz dakika içerisinde gelecektir. Şimdi isterseniz Instagram hesabımıza bakalım geldi mi takipçilerimiz. Evet arkadaşlar şu anda Instagram hesabımıza geldik. Sayfayı yenilediğim zaman sekiz bin dokuz yüz seksen iki takipçiden sekiz bin dokuz yüz doksan yedi oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz gelmeye devam ediyor. Evet yani yarım saat içerisinde tamamladığını söylendi. Şu anda sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz arkadaşlar ve takipçilerimiz, evet şu anda takipçilerimiz dokuz bin takipçi oldu arkadaşlar. Yani yarım saat içerisinde bana bin yedi yüz elli tane takipçi gelecekmiş. Sitemiz takipçilerimizi gönderiyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Sitenin arkadaşlar az çok mantığını anlamışsınızdır zaten. Yani takipçilerimiz burada geliyor. Buradan üç noktaya tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi siparişlerim kısmından da inceleyebiliyorsunuz yapmış olduğunuz siparişlerinizi. Evet arkadaşlar şu an tüm siparişler kısmına baktığımız zaman siparişimiz alındığı gösteriliyor. Evet arkadaşlar. Ve buradan destek kısmı var görmüş olduğunuz gibi. Yani siteyle ilgili bir sorun yaşadığınız zaman destek kısmından iletişime geçebiliyorsunuz. Kullanım koşulları falan hepsi var arkadaşlar. Yani sitemiz gerçekten on numara beş yıldız bir site. İnsanlara takipçilerini gönderiyor. Şimdi sorununuzun arkadaşlar konusunu söylüyor. Yani siz neyle ilgili bir sorun yaşıyorsunuz? Mesela para gönderdiniz, paranız gitmedi gibi ama gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi benim on liram gitti. Ve e, birden fazla siparişiniz varsa virgülle yapın diyor arkadaşlar. Yani sizin sipariş numaranız var. Görmüş olduğunuz gibi benim siparişlerim kısmına benim şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sipariş no'su var arkadaşlar. Benim üç yüz, üç yüz on dokuz dokuz yüz altmış dokuz dokuz var arkadaşlar. Yani bu benim kendi siparişim. Sizlerin de yapmış olduğu siparişler burada çıkıyor. Yani sitemizin arkadaşlar az çok mantığını anlamışsınızdır. Para yükleyerek kendimize takipçi, beğeni ve yorum alabiliyoruz. Bu aynısı TikTok, YouTube için de geçerli. Twitch için de, Twitch için de geçerli. Siz siz olun arkadaşlar. Bu uygulamayı kullanmayı ve bu web sitesini kullanmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü sosyal medyanın yeni fenomeni siz olabilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yeni videoları izlemeyi unutmayın. O zaman diğer videoda